Manavgat Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkan Adayı Erkan Tuncer, Ramazan Bayramı dolayısıyla kutlama mesajı yayımladı. Tuncer mesajında, "Değerli Manavgatlı hemşerilerim, kıymetli meslektaşlarım, Ramazan'ın manevi ikliminde bir aydır tuttuğumuz oruçlar, ettiğimiz dualar ve paylaştığımız iftar sofralarının ardından büyük bir sevinçle Ramazan Bayramı'na ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mübarek bayram yalnızca bir sevinç ve coşku günü değil, aynı zamanda birlik ve beraberliğimizi pekiştirdiğimiz, kardeşlik bağlarımızı güçlendirdiğimiz bir fırsattır. Bayramlar sevginin, hoşgörünün, dayanışmanın ve paylaşmanın en güzel tezahür ettiği zamanlardır. Milletimizin ve İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Huzur içerisinde ibadet ve dualarla, sevgiyle muhabbetin hakim olduğu bir bayram geçirmeyi temenni ediyorum. Manavgat Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası olarak bu özel günlerin tüm insanlığa barış, huzur ve esenlik getirmesini diliyorum. Bayramın ülkemizin ve Manavgat'ımızın ekonomik ve sosyal hayatına da olumlu katkılar sağlamasını yürekten arzu ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle başta Manavgat halkımız olmak üzere tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor, bayramınızı tebrik ediyorum. Bayramınız mübarek olsun.